Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizin konusu Milli Edebiyat Dönemi Şiir. Milli Edebiyat kavramından hareketle arkadaşlar, özellikle burada başta çok dikkat çekmek istiyorum. Milli demek millet demektir. Millet demek aynı zamanda memleket demektir. Yani şunu söyleyebiliriz. Milli Edebiyat şiirinde milli konular ele alınır. Milli ile birlikte millet ve memleket meselelerine dikkat çekilir. Milli Edebiyat şiirini tek bir çizgide görmek pek mümkün değildir. Bu dönem şiirinde farklı eğilimler söz konusudur. Bu sebeple Milli Edebiyat şiirini de bu eğilimlerine göre ele alacağız. Milli Edebiyat dönemi şairleri kendilerini kabul ettirmeye çalıştıkları yıllarda bile Servet-i Fünunculardan Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin gibi Üstad sayılıyor. Fecr-i Ati şairleri de ünlerini sürdürüyorlardı. Tabi bu yıllarda milliyetçilik akımının etkisi var ama diğer yandan eskiyi savunan ve Tanzimat'ı savunan, Batı'yı savunan da sanatçıların kısmen etkileri oluyor. Buna dikkat çekmek istiyoruz arkadaşlar. Halit Fahri, Selahattin Enis, Hakkı Tahsin, Orhan Seyfi gibi bazı genç şairler Rübab dergisinde Nailer adıyla ortaya çıkmıştır. Bu görüşün temelinde Türk Edebiyatı'nın ilk dönemlerine inerek 13. yüzyılın büyük mutasavvıflarından Mevlana Celaleddin Rumi tam adıyla ve Yunus Emre'nin şiirlerindeki içten söyleyiş, coşkulu, gizemli havayı şiirlerini yaşatmaya çalışırlar. Şiirde süsü düşünmezler, vezni ve ahengi esas alırlar değerli arkadaşlar. 1912 yılında batılı bir edebiyat grubu oluşturma çabalarının sonucu olarak ortaya çıkan bir faaliyette Nev Yunanilerdir. Nev Yunaniler deyince bu eğilimin tabi Nev Yunani yeni Yunan akımıdır arkadaşlar. Bu Yunan akımını savunanlar içerisinde Yahya Kemal'in Sicilya Kızları ve Biblos Kadınları adlı şiirleriyle Yakup Kadri'nin Siyah Saçlı Yabancı ile Berrak Gözlü Genç Kızın Sözleri başlıklı yazısı sınırlı kalmıştır. Şiirimizdeki tek temsilcisi Salih Zeki Aktay'dır. Burada Nev Yunani akımı deyince aklımıza gelecek kişiler Yahya Kemal, Yakup Kadri ve ki tek temsilcisi Salih Zeki Aktay. 1917'de kurulan Şairler Derneği'nde sadece konuşma dilinin ve hece vezninin kullanılması konusunda görüş birliğine varıldı. Hecenin 5 şairi olarak adlandırılan şairler ki bunlar Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç ve Faruk Nafız Çamlıbel bu görüşün yayılmasında ve yerleşmesinde önemli rol oynadılar. Milli Edebiyat dönemi şiirin egemen olduğu yıllarda saf şiire özgü arayışlarda söz konusudur. Özellikle Ahmet Haşim ve Yahya Kemal saf şiirin temsilcileri arasındadır. Bunlardan zaten biraz önceki derste, bir önceki dersimizde bahsetmiştim.
Milli mücadele şiirlerinde tarih şuuruna çok önem verilir arkadaşlar. Felaket günlerinde tarihimizin şanlı sayfaları açılarak millete o günlerin özlemi çektirilir. Şiirlerin temi daha çok geçmişteki fetihler ve kurtarıcılardır. Bunların yanında milletin içine düştüğü keder de dile getirilir. Süleyman Nazif'in Nerede Osmanlılar ve Son Nefesimde Hasbihal şiirleri bu duygularla yazılmıştır. Mehmet Akif Bülbül'ü yazarlar. Yine Akif'in yazdığı İstiklal Marşı Millet Meclisi'nde 12 Mart 1921'de Milli Marşımız olarak kabul edilmiştir. Arkadaşlar Mehmet Akif'le ilgili şöyle bahsedecek olursak Mehmet Akif Ersoy konularını tamamen halkın yaşamından alır. Şiirinde sokak dilini bazen argo da dahil olmak üzere şiirine yansıtmıştır. Onun Ziya Gökalp çevresinde şiir yazan şairlerden ayrılan en önemli yönleri Türkçülük yerine İslamcılığı öne çıkarması ya da hece vezni yerine aruzu kullanmasıdır. Mehmet Emin Yurdakul. Mehmet Emin yine milliyetçi şairlerimizden önde gelenlerdendir. Servet-i Fünun dergisinde yayınlanmıştır ilk şiirleri. Osmanlıcılık ve İslamcılık akımlarına karşı Türkçülüğü savunan şiirler yazmıştır arkadaşlar. 1897'de Türk-Yunan Savaşı sırasında Cenge Giderken adlı şiiri yazar. Bu şiirin ilk dizesi olan Ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur. Burada Cenge Giderken adlı eserini bilelim. Bu mısralarla edebiyatımızda yeni bir çığır açmıştır. Mehmet Emin Yurdakul arkadaşlar milli şair, Türk şair olarak bilinir. Buraya dikkat. Nazım şekli bakımından halk şiiri geleneğinden uzak durmuştur. Büyük ölçüde sone, terzarima gibi batılı veya kendinin belirlediği nazım şekillerini tercih etmiştir. Uzun kalıplarını kullanan Mehmet Emin manzum nesir diyebileceğimiz şiir örnekleri de vermiştir. Mehmet Emin'le ilgili arkadaşlar Turan'a Doğru, Ey Türk Uyan, Türkçe Şiirler, Tan Sesleri gibi eserlerin yanı sıra Zafer Yolunda, Dicle Önünde, Mustafa Kemal adlı eserleri de dikkat çeker. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızın büyük şair olarak tanıdığımız sanatçımız. Küçük yaşta iyi bir dini eğitim almış, Arapça, Farsça ve Fransızcayı çok iyi öğrenmiştir. Sırat-ı Müstakim ve Sebil-i Reşat adlı dergilerde din ve edebiyatla ilgili makaleler yayınlayarak yazın hayatına başlamıştır. Mehmet Akif arkadaşlar Aruz ile kaleme aldığı eserlerinde Aruz'u Türkçe'ye uyarlamıştır. Yani Türkçe yazıyor ama Türkçeyi aruz ölçüsüne göre yazmış ve nazmı nesre yaklaştırmıştır. Aynı zamanda Tevfik Fikret gibi manzum hikayecinin de Türk edebiyatındaki temsilcisi olmuştur. Bu anlamda Küfe adlı eseriyle yine Mahalle Kahvesi, aynı zamanda Köse İmam bu eserleri önemlidir arkadaşlar. Bunlara da dikkat çekelim.
Hem lirik hem de didaktik özellikler gösteren şiirlerini Safahat adını verdiği eseriyle bir araya toplamıştır ki İstiklal Marşı ile birlikte en önemli eserlerinden biridir Safahat ve bu Safahat arkadaşlar 7 bölümden oluşur. Bu bölümler önemlidir. Birinci bölümü Safahat kendi adıyla, diğeri Süleymaniye Kürsüsü'nde, üçüncü bölüm Hakkın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde Hatıralar, Asım ve Gölgeler olmak üzere Safahat 7 bölümden oluşan çok önemli bir eser. Mehmet Akif Ersoy'a aittir. İstiklal Marşı ile birlikte İstiklal Marşı'ndan sonra gelen önemli bir eserdir. Cumhuriyet'in ilk döneminde hece ölçüsüyle şiir yazanlar arkadaşlar. Şunlara dikkat çekmemiz gerekiyor burada. Cumhuriyet'in başında heceyi kullanan şairler Cumhuriyet dönemi saf şiirini andırır aynı zamanda. Tema yönünden onlardan ayrılır sadece. Kaynağı halk şiiri olup genellikle vatan ve millet sevgisi işlerler. Milliyetçilikten bahsettiğimiz için buraya dikkat. Yani memleketçi bir şiir anlayışıyla şiirleri hakimdir. Milli Edebiyat döneminde başlayan edebi eserlerde milli değerlerin işlenmesine Cumhuriyet'in ilk yıllarında devam edilmiştir arkadaşlar. Milli değerlerin işlenmesi burada önemlidir. Çünkü milli edebiyattan bahsediyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın etkilerinin sürdüğü dönemde ortaya çıkmış dünyadaki milliyetçilik akımından etkilenilmiştir. Yine bizim için milli bir hadisedir Kurtuluş Savaşı ve bu anlamda milliyetçilik akımında etkisi söz konusu. Şiirde milli duyarlılığa önem verilmiş, ağırlıklı olarak halk şiirinden gelen ögeler kullanılmıştır. Anadolu'ya yöneliş, memleket manzaraları, vatan, millet sevgisi işlediği başlıca temalardır ki biz zaten şundan bahsetmiştik. Milli, memleket, millet kavramlarından hareketle. Arkadaşlar milli edebiyat tarihi olarak aslında 1911 ile beraber başlamış olsa da Cumhuriyet'in ilanından sonra da devam ediyor yine. Yani Cumhuriyet'in ilanıyla bitmiyor. Bu arada değil, 1911 ile birlikte başlıyor ama Cumhuriyet'ten sonrasında da devam ediyor. Sadece burada şöyle bir husus söz konusu. Başlangıçta bazı milli edebiyat kavramı içerisinde yer alan sanatçılar aslında Batı'ya hayran olan kişilerdi bir kısmı. Hatta bazı farklı anlayışlarla, işte Nev Yunanilik anlayışıyla ya da Nailer anlayışıyla farklı şiir anlayışları içerisinde olmuşlardı. Ancak çok sonraları kendilerini tamamen milli edebiyatın amacına yönlendiriyorlar. Bunu da hatırlatmış olduktan sonra devam edelim. Örneklerini ağırlıklı olarak ikinci Meşrutiyet'ten sonra vermeye başlayan memleketçi şiir, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Faruk Nafiz Çamlıbel, Ahmet Kutsi Tecer, Kemalettin Kamu, Orhan Şaik Gökyay, Ömer Bedrettin Uşaklı gibi şairler tarafından temsil edilmiştir. Yine bu milli edebiyat anlayışıyla yazan Bir şair topluluğu var arkadaşlar. Bu topluluğun adı Beş Hececiler. Beş Hececiler kavramı aslında bu sanatçılar aruz ölçüsüyle yazarlarken sonradan heceye geçmişlerdir ve bu şekilde Beş Hececiler ismini almışlardır. Birinci Dünya Savaşı ve Milli Mücadele yıllarında başlayan mütareke yıllarında şöhret kazanan Beş Hececiler şiirde sadece sade ve özentisiz olmayı, süsten uzak olmayı tercih etmişler. İlk şiirlerinde aruzu kullanmışlar, daha sonra heceye geçmişler arkadaşlar. Buraya dikkat. Yani beş hece deyince bunlar sadece hece ölçüsüyle yazmamışlar. Şiirde memleket sevgisi, yurdun güzellikleri, kahramanlık ve yiğitlik gibi temaları işlemişlerdir. Hece vezniyle serbest müstezat yazmayı da denemişlerdir. Mısra kümelerinde dörtlük esasına bağlı kalmamışlar. Burası da yine önemli. Yeni biçimler aramışlardır. Nesir cümlesini şiire aktardılar ve düz yazıdaki söz dizimi şiirlerde de görülmesi beş hecelerde çok rastlanan bir özelliktir değerli arkadaşlar. Yani nesir cümlesini şiire aktardılar derken burada düz yazıyı şiire yaklaştırmışlardır diyebiliriz. Bu beş şairimiz arkadaşlar, beş hececiler dediğimiz beş şairimiz Heyof diye kodlayabilirsiniz. Kim onlar? Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon ki burada en önemlisi Farik Nafız Çamlıbel'dir değerli arkadaşlar. Hatta beş hececilerin en genci, en başarılısı ve kendi aralarında, kendi tabirleriyle en yakışıklı şair olarak bilinir. Arkadaşlar Farik Nafız Çamlıbel şiirlerinde bireysel temaların yanı sıra Anadolu başta olmak üzere toplumsal temalar işleyen bir şairdir. Hatta Çam Deviren, Deli Ozan takma adıyla da mizahi eserler yazmıştır. Beş hececiler arasında yer alan Farik Nafız aruz ölçüsüyle de başarılı şiirler yazmıştır. Şiirlerinde abartmadan uzak, içten duygular, anlaşılır bir dil ve söyleyiş ile Türk halk edebiyatı geleneğini çağdaş yöntemle birleştirmiştir. Aynı zamanda 10. Yıl Marşı'nın sözlerini kendisine aittir. Behçet Kemal Çağlar ile birlikte yazmıştır. Çoban Çeşmesi ve Han Duvarları onun önemli eserleridir. Bunlarla birlikte Sanat adlı şiir arkadaşlar milli edebiyatın, memleket edebiyatının bir bildirisi ya da sembolü olarak sayılır. Bu kavramlar önemlidir değerli arkadaşlar. Şiirler içerisinde Dinleneyden, Çoban Çeşmesi, Han Duvarları en önemli eserleridir. En çok çıkan eserlerdir arkadaşlar.
Cumhuriyet'in ilk döneminde hece ölçüsüyle şiir yazan sanatçılardan bahsedecek olursak, Ali Canip Yöntem bunlardan birincisidir. Ali Canip Yöntem, Genç Kalemler dergisinin başyazarıdır. Geçtiğim Yol adlı şiir kitabıyla tanınmıştır arkadaşlar. Halide Nusret Zorlutuna, milli edebiyatçıların safında yer alan sanatçı, mütareke yıllarında Milli Mecmua'da Gitti Git Bahar adlı şiiriyle tanınmıştır. Hatta yazarların annesi ilan edilmiştir. Buraya dikkat. Rıza Tevfik Bölükbaşı, hece ölçüsüyle yazdığı şiirleri tanınan Rıza Tevfik felsefe merakı sebebiyle Filozof Rıza olarak anılan bir sanatçımızdır. Serab-ı Ömrüm adlı şiirlerinde şiirlerini bir araya getirmiştir. Ziya Gökalp, Turan şairi, Türkçü şair arkadaşlar. Turan şairi ya da Turancılık düşüncesini benimsediği ortaya koymuştur. Türk Ocağı'nın kurucuları arasında yer alan sanatçı, Türkçülüğü sistemleştiren sosyolog olarak tanınmıştır ve bu anlamda siyasi kimliğiyle daha çok ön plana çıkmıştır. Kızıl Elma adlı eseri arkadaşlar, Turan düşüncesini ve vatan sevgisini anlatan şiirlerini bir araya getirmiştir ki Turan düşüncesi Türkçülük demektir. Burayı da dikkat çekelim. Yani kendisi Yeni Hayat adlı kitabında Turan idealizminden vazgeçerek Türkiye Türkçülüğünü dile getiren ve yurtta yapılmasını istediği yenilikleri anlatan şiirlerini toplamıştır. Yani önceden Türkçülük deyince Orta Asya'daki Türkiye Cumhuriyetler de vardır, başka Türkler de vardır ama Ziya Gökalp sadece Türkiye'deki Türkleri bir araya getirmenin düşüncesinde olmuş. Eserleri de Kızıl Elma, Altın Işık ve Yeni Hayat'tır. Ziya Gökalp yine önemli Türkçü sanatçılarımızdan biridir. Halit Fahri Ozansoy ise özlem, ölüm, bireysel gibi egzotik temalar işleyen, genellikle karamsar duyguları çeşitli dillerle, şekillerde dile getiren bir sanatçıdır. Beş hececilerden biridir. Halit Fahri Ozansoy yine Aruza Veda şiiriyle aruzu bırakıp heceye yöneldiğini belirtmiştir burada ki bu eseriyle daha çok ön plana çıkar arkadaşlar. Enis Behiç Koryürek'le ilgili hecenin beş şairinden biri olan sanatçı, Eski Korsan Hikayeleri genel başlığı altında deniz savaşlarımızdan kalan manzum hikayeleriyle bir çalışma yapmıştır. Son yıllarında tasavvufi şiirlerde yazmıştır. Enis Behiç Koryürek burada Miras eseri, yine Güneşin Ölümü eserleri ki gemiciler de önemlidir. Türk gemicilerini anlatmıştır Enis Behiç. Yusuf Ziya Ortaç ince nükteli, esprili, sade bir dil olan bir sanatçımız.
Şiirlerinde Cenk Ufukları, Kuş Cıvıltıları, çocuk şiirleridir aynı zamanda arkadaşlar. Bir Rüzgar Esti, Bir Selvi Gölgesi, Yanardağ, Akından Akına şiiri yine önemli eserleridir. Orhan Seyfi Orhon hecenin 5 şairinden biridir. Aruzla başlamış, daha sonra heceye geçmiş bir sanatçımızdır yine. Pek çok şiiri aynı zamanda Türk sanat müziğinde bestelenmiştir. Fırtına ve Kar, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi arkadaşlar, Gönülden Sesler, O Beyaz Bir Kuştu ve Kervan eserleri önemli eserleridir. Kemalettin Kamu gurbet şairi olarak bilinir arkadaşlar. Bunu bilelim. Gurbet şairi olarak zaten şurada belirtmiştir. Bingöl Çobanları önemli bir pastoral şiirdir. Bu şiirle meşhur olmuştur. Gurbet ve Bingöl Çobanları önemli eserleridir. Ahmet Kutsi Tecer arkadaşlar Aşık Veysel'i Türk edebiyatına katan kişidir, kazandıran kişidir. Bu anlamda önemli. Aşık Veysel'i keşfedip edebiyatımıza kazandıran önemli bir şahsiyet. Ahmet Kutsi Tecer'in de yine kendi şiirleri var. Tabi bu şiirleri şiirler başlığında toplanmıştır. Arif Nihat Atsız arkadaşlar bayrak şairi olarak bilinir. Bayrak şairi. Bunu bilelim. Bir bayrak rüzgar bekliyor şiiriyle meşhurdur. Dualar ve Aminler yine diğer önemli bir eseridir arkadaşlar. Kökler ve Dallar, Rubaiyat-ı Arif ve Nisan eserleriyle bilinir. Arif Nihat Atsız Rubai türünün son ustalarından olup bayrak şair olarak bilinen bir sanatçımız. Ömer Bedrettin Uşaklı hece ölçüsüyle şiirler yazan sanatçımız. Anadolu'yu, tarihi, deniz güzelliklerini şiirlerini işlemiştir. Özellikle Artvin, Ardahan, Antakya'yı eserlerine konu edinen bir sanatçımızdır. Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri eserleriyle bilinir. Orhan Şaik Gökyay arkadaşlar yine tarihi eserleriyle, tarihi çalışmaları olan, daha çok edebiyat tarihi, folklor ve halk edebiyatı çalışmalarıyla bilinen bir kişidir. Bu Vatan Kimin adlı eseri ders kitaplarında yayınlanmış ve meşhur olmuştur. Şüküfe Nihal Başar arkadaşlar Kadınlar Birliği Başkanıdır, başkanı aynı zamanda kendisi yaşadığı dönemde feminist şair olarak bilinir. Çünkü hep eserlerinde kadın konusunu anlatmıştır. Şüküfe Nihal'in Yıldızlar ve Gölgeler yine önemli eserleridir arkadaşlar. Gayya, Hazan Rüzgarları, Su, Şile Yolları gibi eserleri mevcuttur. Necmettin Halil Onan Bir Yolcuya şiiri meşhurdur arkadaşlar. Bir Yolcuya. Milli Edebiyat Hareketi'nin geliştiği sırada yetişen şair şiirlerinde bireysel duygulanışlarıyla ulusal duyguları birlikte işlemiştir. Bir Yolcuya şiiri edebiyatımızın en güzel örneklerindendir.
Behçet Kemal Çağlar devrimci şair olarak bilinir. Ankaralı Aşık Ömer takma adıyla şiirler yazmıştır. Cumhuriyet olan sevgisiyle Cumhuriyet olan sevgisini anlatmıştır. Aynı zamanda bir Atatürk hayranıdır. Faruk Nafız Çamlıbel ile birlikte 10. Yıl Marşı'nı yazan kişilerden biridir. 10. Yıl Marşı'nı iki kişi yazmıştır arkadaşlar ki bunlar Faruk Nafız ve Behçet Kemal Çağlar ikisi birlikte yazmıştır. Yine diğer eserleri Erciyes'ten Kopan Çığ, Burada Bir Kalp Çarpıyor, Benden İçeri eserleri. Son olarak Zeki Ömer Defne, halk edebiyatı geleneklerine bağlı ve hece ölçüsünde yazılan şiirler yazdı. Anadolu'yu şiirlerinin ana teması olarak aldı. Yurt güzellemeleriyle tanınan bir sanatçımızdır arkadaşlar. Zeki Ömer Defne'nin yine Denizden Çalınmış Ülke, Sessiz Nehir ve Kardelenler eserleri önemlidir. Değerli arkadaşlar, Milli Edebiyat, Beş Hececiler ve Milli Edebiyat sanatçılarımız bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi dersler, iyi çalışmalar.